Bence yemek yemeyi öğretmeniz gerekiyor.
Aa,
Gayet yemeği
Ben yemek
estağfurullah,
biliyoruz Hatice.
siz
estağfurullah.
Evet.
misafire servisi öğrenin.
Evet.
Bir şey söylüyorum.
Ben gayet güzel servis yap.
Ben öyle yapacaktım da böyle oldu.
Hayır, siz şu an alıyorsunuz bunu böyle yapıyorsunuz.
Tabii ki ters çevireceğim.
Böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz.
Tabii ki ters çevireceğim.
Tabii ki şekli bozulur yani.
Tabii ki şeklinden bahsetmiyorum.
Şimdi tadı güzel mi?
Şeklinden değil zaten.
Bakın şeklinden bahsetmiyorum.
Ha, pişmemiş mi diyorsunuz?
Pişmemiş.
Pişmemiş.
Neresi pişmemiş? Yanmış işte.
Bakın,
Bakın bazı
Bakın, bakın
hayır, hayır, hayır.
yerleri yanmış. Neresi pişmemiş?
bazı yerleri yanmış.
Şuraya da bakabilirsin Hatice.
Bakın çok ince kullanmışsınız.
Yani anlatmak istediğim şey, yo bayağı da bol kullandım.
Kadayıfı çok
Hatta dolabın içinde de yarısı var.
keşke daha fazla kullansaydınız.
Vallahi 3 poşet getirdim.
Bakın,
Fazladan da getirdim.
Oh, teşekkür ederiz.
Bir şey olur diye
bakın çok
Gürbüz kendi
dolapta yap.
ince.
akşam burada pişirir kendi
Çok ince
Aynen.
şey.
kullanmış.
Peki, evet, haftanın ilk açık oylaması için hazırız.
Vallahi en az 8-9 bekliyorum. Yani yemeklerimde hiçbir kusur yoktu. Sadece bir şey değil mi? Puan vermemek için kıvrandılar. Özellikle Arzu. Yani böyle benim güzelliğimi kıskandı, fitliğimi, bakımlı olmamı, elimin lezzetini, hiç böyle bir performans beklemiyordu. Eğer düşük bir puan verirse benden çekeceği var. Böyle çıtır çıtır yerim.
Evet, haftaya başladık, ilk günü bitirdik bile. Evet, bugün bize Hatice yemeklerini yaptı, yedirdi. Eksiksiz bir menüydü, eksiksiz bir performanstı. Dolayısıyla 3 ila 10 arasında bir puan seçip tahtalarınıza yazacaksınız. Ben de sizler yazar ve düşünürken menüsünü hatırlatacağım. Buyursunlar, açın lütfen. İlk olarak aşçıbaşı çorbasıyla başladık güne. Ardından biber ve patlıcan kuru dolma ara yemek tabağımızdaydı. Yanında yoğurt eşlik etti. Ana yemeğimiz Diyarbakır güveçti, sebzeli, etli. Yanında meyhane pilavı, onun yanında da mevsim salatası vardı Hatice'nin. Son olarak da dondurma eşliğinde künefe ile ilk günü tamamladık. Bakalım puanlar nasıl olacak? Lütfen her gün hakkaniyetli ve adil puanlar kullanın. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz yemekleri tekrar bir düşünün. Evet, peki. İlk olarak da Çiğdem'in puanla başlayacağız ama ondan evvel soracağım tabii ki. İlk gündür, heyecandır, birbirinizi tanımıyorsunuz. Onun için kafanızda soru işaretleri varsa, tereddütünüz varsa puanınızı şu an değiştirebilirsiniz. Ben menüyü saydıktan sonra aa onu da beğenmiştim, yok bunu beğenmemiştim aslında gibi. Var mı emin olmayan puanından? Sonra pişman olmayın.
Yazdım bu sefer, tamam.
Tamam diyorsun.
Yok.
Sizler de tamamsınız. Tamam. Pekala, ne güzel. Evet Hatice, kaç puan istiyorsun yemeklerine?
Vallahi yemeklerimi eksiksiz ve kusursuz yaptım. En az 8-9 bekliyorum. Evet.
En az 8-9. İnşallah bakalım öyle mi olacak? Bakalım Çiğdem'den gelecek haftanın ilk puanı. Evet Çiğdem, şimdi aç karşıya doğru ve yüksek sesle telaffuz et.
5 veriyorum Hatice'ye.
Kaç?
5 mi?
Evet.
Aa.
Neye göre 5 verdiniz?
Ben çorbayı zaten beğenmediğimi söyledim. Dolmayı beğendim. 1 puan dolmaya verdim.
Kapatabilirsin.
3 puan zaten sunumun, yetiştirmenin falan gayet iyiydi.
Yani 2 puan. Bu menüye 2 puan.
Yani ben sadece söyledim, söylüyorum. Bulgurunu beğendim. Bulguruna da 1 verdim. 5 puan verdim.
Yani künefe zaten pişmemiş dedim. Peynir şerbeti olmamış dedim.
Yani bu ne demek ya? Ben anlamıyorum
Ben de
Güveç
yani.
anlamıyorum.
yağlıydı.
Yani böyle bir
Güveçe veremem.
5'i anlayamadım.
menüye, ya nesi zaten yağlı olur yani.
Yağlı dediğim bir şeye veremem.
Bu yemek yağlı olur, kuyruk yağıyla olur.
Hayır çok yağlıydı. Hayır.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Çok yağlıydı. Hayır çok yağlıydı.
Hayır, siz daha iyi biliyorsunuz.
Çok yağlıydı.
Ben bir şey diyeyim mi? Siz kesinlikle adaletsizlik yaptınız.
Hayır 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 yapmadım.
Bakalım Arzu'dan gelecek şimdi Hatice'ye yeni bir puan. Evet Arzu, senin de puanını öğrenelim. Kaç?
5.
5.
Aa, bir 5 daha.
Vallahi ben size diyecek hiçbir şey bulmuyorum.
Çünkü
Yani sizin menünüzü göreceğim ama eğer benim menüme 5 veriyorsanız herhalde yani bir şey diyemiyorum.
Tamam, etle ilgili eleştirilerinizi dikkate
ana yemek
Hadi bir puan orada kırılsın.
alıyorum ve
yemediğim için önemli
Tamam, bir
doğru bulduğum
olan
puan orada kırılsın.
noktalar var. Tabii ki oralardan yani dedikleri doğru.
Yani.
Yarın tekrar konuşuruz ama birazcık daha et görmeliydik tabii. Sen nerede hata yapmışsın biliyor musun? Sen güveçte pişirmişsin, tekrar güveçte koyuyorsun. Küçücük güveçte de tabağın yarısından fazlasını kemik kaplıyor. O konuda haklılar. Yani sen normal o zaman tabağa keşke servis etseydin de daha bol koysaydın. Sen de göremedin.
Ya ben dedim hani çömlek olduğu için dedim güzel görünsün.
Yemeğin de rengi şey. Tabii tabii şimdi estetik olarak doğru söylüyorsun. Çünkü şeyler çok küçüktü.
ben beğenmedim.
Bir de gülüyorsunuz.
Hatice Hanımcığım, ana yemek yemediğim için ben değerlendirmeye almadım.
Pis pis. E hadi ana yemek yemediniz. 2 puan kırdınız.
Bakın ana yemek yemediğim için sadece bakın.
Diğerlerini nereden kırdınız? Pilavı beğendiniz, dolmayı beğendiniz, çorbayı uçtu uçtu, salatayı beğendi.
Bulamıyoruz. O bir puan uçtu, buhar oldu uçtu.
Her şeyi beğendiniz.
Yok, salatayı da beğendiğimi söylemedim.
Neyini beğenmediniz?
Çünkü bana tuz gelmişti biliyorsunuz.
Allah.
Söylemiştim.
Tuz gelmişti.
Evet.
Bence yalandan öyle söylediniz.
Yalan söylemem ben.
Öyle bir şey yok. Büyük bir halt yediniz.
Yok, ben yalan söylemem.
Estağfurullah.
Zaten başından beri belliydi de böyle yapacağınızı.
Lütfen. Yalancılıkla suçlamayın. Ben yalan söylemem.
Kusur buldunuz. Yok. Bu böyle, künefeyi öyle yapıyor.
Yok hayır. Tabii ki bakacağım.
Bu böyle, şu şöyle, kendini böyle böyle yapıyorsun.
Bakın Hatice Hanım. Burası yemek programı. Tabii ki evireceğim, çevireceğim, bakacağım.
Biliyoruz yemek. Şimdi benim bu menüme, hayır bahane değil.
Her şeye bahane sunuyorsunuz.
Siz şu an bahane arıyorsunuz. Puan vermemek için bahane arıyorsunuz ya.
Yok, bahane aramıyorum. Gerçekten et yeseydim size puanım ne olacaktı biliyor musunuz?
Adaletli davransaydınız tamam, bak Zuhal Hanım size diyor ki 2 puan oradan kırdım, 1 puan oradan kırdın. Hadi oradan kırdın. Diğer 1 puan nerede? Tamam, 1 puan nerede?
Ana yemeği yeseydim size puanım 8 olacaktı.
Tamam, ana yemeği geçtik tamam.
8 olacaktı.
Diğerleri nerede?
Tam birer puan verdim zaten.
Peki. Devam ediyoruz. Evet, Erdem'in puanı gelecek şimdi. Evet Erdem. Ne oldu, bir yutkunluğun açamayacak galiba.
Biraz
Ne oldu?
Herhalde çok düşük bir puan verdi.
Pişman mısın?
özür dileyerek ve korkarak açıyorum.
<laughs> Niye?
Eyvah.
Her şeyi yediniz.
Aç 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 bakayım.
Açayım mı?
İkinci tabak et de geldi, kaç puan?
Evet. 10 herhalde.
Açtım. Yok.
Aa!
5.
Niye?
Söyleyeyim.
Evet, dinliyoruz.
Böyle kalsın mı? Tamam.
Yo yo, kapatıyoruz.
Yok, çevirebilirsiniz.
Şimdi bir kere bir söyleyeceğim.
Eti beğendim dedi.
Çorbayı beğenmedim, salatayı beğenmedim, pilavı beğenmedim.
Neye verdin?
En çok beğendiğim şey et önüme konup da yedim. İki, eti beğendim.
Hiçbir şeyi beğenmedi. Herkesten çok da o yedi.
Eti yedim. İki, tamam yedim, eti yedim.
Göbeğine döke döke, kravatına döke döke ağzından damlıyordu hepsi yani.
O güveçteki ama güveç ona verdim zaten, 2 puan ona verdim.
2 puan sadece ona.
Ben bak pilavı beğenmedim. Tatlıyı da beğenmedim. Künefeyi beğenmedim.
Tamam.
Güzel değildi. Söyledim zaten. Hani o arada siz fazla beni konuşturmadınız.
Dolmayı niye beğenmedin?
Dolma çok ekşiydi. Hatta ekşi kravatım da
Çünkü
Ama böyle olur dedik.
döküldü.
ekşili dolma,
Ha?
Ama
ekşili dolma.
Ama benim tadım bana
böyle olur dedik.
Ama senin damak tadına göre yemek yapamam ki.
gelmedi.
ki ben.
Ama şimdi ben beğenmediğim şeyi zorla beğendim dediğim zaman ama olabilir.
Tamam da şu an o dolmanın bakın başlık olarak ne yazıyor? Ekşili dolma.
Yani ben beğenmedim.
Yani tamam da ben sizin damak zevkinize göre yemek yapamam ki.
Ama beğenmek zorunluluğum tam yapmıyorum. Ben de beğenmek zorunluluğum yok.
Bu yemek böyle oluyordu. Bu yemek böyle oluyordu.
Şimdi ben en çok beğendim.
Ama olmuş bir yemeği beğenmek zorunluluğum yok deyip işin içinden sıyrılamazsınız puan vermeyerek.
Hayır. Tamam da şeyi beğendim.
Yani böyle mi olur yemedim diyorsun. Evet böyle olur diyoruz.
Güveçteki eti beğendim. Güveçteki eti beğendim. Hatta yedim bol bol o en son.
Evet, 2 tabak yediniz.
Ona verdim puan, onu beğendim.
Herkesten çok siz yediniz.
Tabii pilavı da beğendim.
Pilavı niye beğenmedin?
Hatta söyledim, pilav
Onu da
Niye?
yaban geldi, yavan geldi.
beğendim dediniz. Hayır
Yavan geldi.
Evet.
beğendim dediniz.
Son puan gelecek İsa'dan.
Değiştirebilir miyim? Gerçekten.
Değiştiremezsin. İlk başta değiştirebilirsiniz dedik ya. Evet İsa, aç ve söyle lütfen sen de bize.
5 puan veriyorum.
Aa!
Diyorum ya.
Kaç yapmak istedin aslında, gönlünden kaç geçmişti oysa ki?
6 geçmişti.
Altı.
Şöyle 6 geçmişti. Onu da söyleyeyim hemen.
İsa Bey künefeyi bile sildi süpürdü. 5
Açlıktan yemiş o da. Beğenmedim dedi.
Şöyle çorbayı beğendim. Çorba güzel olmuştu. Ana yemek yoktu.
yoktu.
Yoktu, evet. Benim gözümde ana yemek yoktu. Puan kırdığım noktalardan biri ana yemek ve künefeydi açıkçası.
Eline emeğine sağlık. Evet, yarın kim yarışıyor?
Ben.
Ah Çiğdem, hadi hayırlı olsun.
Hadi bakalım Çiğdem Hanım.
Hadi bakalım.
Bol şans.
Göreceğiz bakalım size.
Bol bol şans diliyorum sana.
İnşallah.
İyi akşamlar efendim.